Sizler için açıyoruz. Açtık. Erato'nun taş fırını farklı renklerde sizlerle. Taş fırınım olsun istiyorsanız mutlaka Herevdeyim'i takip edin. Mutlaka ziyaret edin. Şu ürünlere bir bakın. Erato'nun taş fırınıyla ilgili Taş fırınım Erato'dan. Bakın bir sürü rengi var. Seçenek fazla. Ama en güzel tutulan renkleri sizin için aldık. Bakınız. Şimdi hanımefendiler soruyor. Beyefendiler de sormaya başladılar. Ustalar da özellikle merak ediyorlardı. Taş fırında altı tane farklı renk var. Beyaz, mavi, pembe, toprak rengi, siyah rengi ve kırmızı renk. Diğer renklere gerek yok. Çünkü en çok bunlar tutuluyor. İçerisinde ne var? Onlara bakalım önce. Sonra makinamızı inceleyelim. İçerisinde iki tane metal bunlar. Spatulası hediye. Büyük yapmışlar. Daha düzgün alınsın. Hani pizza, et ekmek hem kesilsin hem de servis edilsin diye muhtemelen. Bir tanesini yedek, bir tanesini de normal kullanabilirsiniz. İkisini bir anda da kullanabilirsiniz. İkincisi taş fırınımın orijinal garanti belgesi. Her şeyde çıkar ama bunun için bile adamlar özenmiş. Bir diğeri neredeyse üç milimlik kalınlığında çok kaliteli yapmışlar. Bu tenceresi. Özellikle bundan ekstra isteyenler de var. Fabrikayla görüştük. Bununla ilgili bize destek ve yardımcı olacaklarını söylediler. Bu da hediyesi. Şimdi bu ürün yerli ve milli. yüzde yüz Türk malı. Bakınız beyaz rengi, mavi rengi, pembe rengi, toprak rengi. Bunlara boyaları atar mı diye soru var. Diyoruz ki çarpışma anında atar. Tornavida vurursanız, çekiç vurursanız atar. Diğer türlü hiçbir şey olmaz. Tabi tornavidayı ve çekici de vurmayacağımız için yine bir şey olmaz. Şimdi açalım, özelliklerine bir bakalım. Bunun içerisinde böyle bir canımız çeksin diye mi yapmışlar ya? Oo, bunun için bile özenmişler. Pizza yapmışlar. Hemen buraya koyalım. Bakınız taş fırını altta bunun. Üstte de ızgarası var. Soruyorlar altında da ızgarası var mı? Evet. Taş fırının altında da ızgarası var. Üstte de ızgarası var. İsterseniz bakın burada bir modülü var. İsterseniz bunu ikisini de çalıştırabiliyorsunuz. Altlı üstlü. İsterseniz tekli sadece üstü çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz üst kapalı altı çalıştırabiliyorsunuz.
Bir de buradan devam edelim. Pizzayı, et ekmeği yaklaşık iki buçuk üç dakikada süper bir şekilde yapıyor. Kızarmış isterseniz bir otuz saniye daha bekleyebilirsiniz. Tavuğu yirmi yirmi iki dakikada yapıyor. on numara hem de. Abiler yediklerinde parmaklarını bile yiyebilirler. Aman dikkat edin. Bakın kebabı da eti biliyorsunuz çok zor pişirir, düdüklü vesaire. Ya, yaklaşık otuz üç dakikada süper bir şekilde taptaze çıkartıyor. Tekrardan şöyle hemen bunların buradaki modellerini gösterelim. Boyaları çok kaliteli. Siyahı, kırmızısı da var. Ama en çok şu anda yarışan renkler bunlar. Beyaz en önde gidiyor. Mavi rengi aşırı tutuluyor. Çünkü moda bu diyorlar. Pembe rengini almazsa kavga ediyorlar. Toprak rengi yeni çıktı. Neden beni almadın diyorlar. O kaça, bu kaça, şu kaça. Aldatmaca. Çürük çarık, hile hurda, çalçuk çatlak, adi bozuk çizik. Her evdeyimde olmaz. Adım Yahya. Bekir diyecektim, demiyorum Yahya. Ama ürünü beğenmezsen geri getir. Yani iade garantili Erato'nun taş fırınları tam evinize layık. Bu masayı soruyorsanız bunlarla ilgili videolar daha sonraki çekimlerimizde gelecek. Herevdeyim, her yerdeyim. Herkese söyleyin. Bizi takibe devam edin. Bunun gibi videolar bundan sonra gelecek. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu olun. Evinizde pizzayı, böreği, çöreği, tavuğu, kebabı yapın. Abileri restoranta göndermeyin. Abiler restoranta gidip çok paralar ödemeyin. Nasıl oldu bilmiyorum ama hakkınızı da helal edin.